Piyu. Özlemişim. Video çekeceğim.
Kuzey.
Ha?
Neden oynuyorsun?
Ne de oynamayayım?
Ekran süren bitti senin.
Anne açtı.
Bana da açacak.
Açsın.
Ama daha bitmedi benim.
Oh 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 oh. Ee, bakalım bakalım. Dereceli kasalım mı? Dereceli dereceli haydi. Haydi. Um, nam nam. Hatırlıyorsunuz mu? Ben bilmem şortsumda hep arada edit falan yapardım ama ben artık Kenancıyım.
Kuzey ben de oynayacağım. Bir de şu an.
Al.
Al al sana ver ver ver.
Arkadaşlar Demir de gel yapalım babam. Bakalım en son iki ay önce oynadım. Bakalım hala o oynayışım duruyor mu?
Ben de oynayacağım. Başlamasaydım.
Bakalım clutch yapabiliyor muyum? Hoppa yapabiliyorum hala. Hala da şov yapıyorum.
Kap kapıcının sesini o. Ya. Yine on beş bin saat oldu. Güncel.
Arkadaşlar ben hala şov yapıyorum bak. Yes! S! Çerez! Çerez! Şükran gününü kutlu.
Neden aynı güncelleme geldi?
Ben bir maça daha gireyim. Kupa? Kupa ne? Kupa mı? Şaka. Arkadaşlar kupa ne? Kupa ne? Kupa kupa. Aha. Kupa ne? Ya kupa ne? Kupa kupa. Kupa ne? Kupa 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 ne?
Alsana.
Alamıyorum.
Hı.
Arkadaşlar kupa ne? Cappuccino Assassino gelmiş. Oyuna bildiğiniz. Millet, millet, millet. Bak.
Haydi. Dım dım. Bu da dere-, dereceli kasıyoruz. Arkadaşlar bu artık sık sık gelmeye başlayacak video.
Tuvalete gidiyor.
Uzun zamandır atamıyordum biliyorum. Artık sık sık gelecek.
Kuzey tabletimi kapat.
Kapadım.
Bak.
Ay. O yüzden yani merak etmeyin. Artık sık sık videolar gelecek. Ay çok korktum. Aha, ama bak size bir şey diyeyim mi? Bunda yumruk mükemmel gidiyor. Çok korktum. Çok korktum, rengim soldu. Dim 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 dim. Arkadaşlar ben Honey Drop'u unutmuşum bak. Ben nasıl oynandığını bildiğini unutmuşum. Yes. Haha. Abi ben ne yapıyorum? Ben ne yap? Yes. Ha. Ha ha ha. Allah açtım Stumble Guys'ı.
Ben kapı kapıçino Assassino'yu alacağım.
Arkadaşlar kupanı yorumlara yazın.
Kapı kapıçino Assassino'yu alacağım ben.
He, şimdi hemen alamıyoruz ki.
Bak bak yemin et.
Ya yüz yirmi beş arkadaşlar hangi yeteneği alayım?
O Kuzey ne çıktı?
Gasolina. Dereceli partisi kur arkadaşlar. Ya ben voleybol topunu almayacağım da.
Aa, Tiki. O trallelo trallo.
Şu hmm, hmm, hmm.
Kuzey oyuna İtalyan Venus güncellemesi geldi galiba.
Muhtemelen galiba çünkü tralalero da tralala da var. Arkadaşlar ben bunu alayım ya. Sizce?
Oy Kuzey parama bak.
Yok ben voleybol topunu belki biriktiririm. Yok ben ben bunu alacağım Spin Guy muhtemelen.
Kuzey alabiliyor muyum?
Gel. Attım da davet.
Arkadaşlar.
Demir arkadaşlar da kulüpte. Arkadaş. Ha bilgi ya basmışım.
Aa Kuzey bir dakika çıksam.
Neden?
Özel güç takacağım.
Mm-mm. Mm-mm. Hayır.
Ya nazarlar da var değil mi?
Gram sevmem. Değil mi? O da birbirimizi öldürebiliriz.
Hayır. Hmm.
Evet.
Bak ya neden şim şimşeği şimşek ya Kuzey oynama.
Son ikiye kalır. Tamam oynama.
Şimşeği kapama bari.
Ben kapamıyorum Demir. Aa.
Bir dakika ayrılsam olur mu?
Ayrıl. Zaten kendisi ayrılıyor yani.
Ee,
Yes. Hayır, ay. Ben de öldüm.
dur şunu denesem.
Hadi. Hayır. Hadi özel gücünü takacaktın. Ben ben parti bir daha kurduğum gibi bir daha. Oha Demir. Na, nadirlerin hepsini bitirdi. Birazcık daha birikti. Aa, bunu alabiliyorsun. Basılı tutacaksın.
Ne işe yarıyor?
Bir tane tük rakipleri tükürükle püskürt.
Altı. Oo. Kuzey ne yapıyorsun?
Daha güçlü yapıyorum. Sana hangilerini aç ve Demir dur. Dur dereceli bekle. Neler yasak diye bakabilir miyim?
Hayır buradayız ya.
Aa. O sende yok Demir. Ya bir durur musun? Kalkan.
Kalkan yasak.
Yumruk. Hı. Tamam. Arkadaşlar alayım mı?
Al bence.
Yok almayacağım. Hadi kırdım.
Bunu kurma. Bunu kurma kuzey. Kurma, kurma.
Oynayacak mısın?
Kurma ama.
Oynamayacaksan gelme Demir.
Özel gücüm yasak.
Ama
Sen başka bir şey oyna.
tam o zaman çıkacağım. Oynamayacağım seninle.
Tamam. Aa, bot öldü. Bot.
Ben bile öldüm çünkü.
Ama botsun. Yo, yanlışlıkla öldü.
Aynen.
Arkadaşlar demire bakıyordum burada, görmedim. Öylesine atlayayım dedim bir an. Son anda görünce. Arkadaşlar ben ben geçen bunun üstüne çıktım ama duramadım.
Ay, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim geldi.
Ay. Özürlülermineşşeytanirracim. Kalkan açıl. Dip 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 dip. Hayır. A, a.
Abinin botluğunu izliyordum az önce. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben noob muyum pro muyum yazın bu videonun altına, Demir'e göstereyim.
Ya ne? Ne bu ne? Aa, en azından bir tane özel güç veriyor. Hayır almayacağım. Hadi. Bobale. Ya yu bu kadar bokluk yapmayın ama be. Yanma. Yanma. Sen yanma deyince ben yapıyorum. Yanmıyordum.
Yapıyorsun.
Yok. Ama ben az yapıyorum.
Ben de alacağım.
Aynen.
Abin de tralalero tralala.
Ahmet Salah'a geldi. Ya.
Ayakkabıları hangi renk?
Kırmızı.
Hangi renkler var ayakkabılarında?
Kırmızı beyaz.
Bakayım. Arkasından hangisi çıkıyor?
Bir onu bilmiyorum.
Bak demek ki görmemişsin benimkini. Sen ana ekranda gördüğünden ezberini söylüyorsun. Haha. Arkadaşlar muza ba... Ay.
Hayır.
Ay.
Hayır. Aa, hayır.
Tralalero tralala'yı öldürdüm.
Oha adam sen çok zekisin. Adam bana plan verdi. O Ghost.
Yes. Yes.
Hadi.
Ya şu alev toplarını da silin. Çok gıcık oluyorum şu alev toplarına. Ya abicim da botluk yap yapıyorsunuz ha. Hayır yes. Hadi. Hadi.
Basit, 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 basit.
Hayır, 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 hayır. Ölmedim. Daha lava köş bir köşem bir.
Arkadaşlar bugün logomu değiştireceğim. İsmimi değiştirmeyeceğim, merak etme.
Ya onu da bir.
Aa evet Demir bak.
Ya. Evet.
İtalyan Brainrot güncellemesi gelmiş.
Lava hatta değil mi?
Tup tup kup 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 kup.
Sizin ben. Bu adamlar da biz.
<laughs> Bu, bu. Kardeşimin botluğunu izliyordum da. Özür dilerim, takılmışım. Kardeşimin botluğunu izliyordum. Turkey Trot mu?
Stamgar'sa daha var.
Turkey Trot diye bir etkinlik getirmiş yapmış.
Hangisi?
Çok Türkiye Türkçesi Türkiye demek. Artık Türkiye diye kullanmıyorlar bu arada hala. Hala Türkiye diye kullanıyorlar bize. You dam da dam da da dam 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 da da dam da dam da da dam. Ah be, basacaktım. Ya
Yes. Yes. Kuzey. Kuzey oyuna bak. Kuzey oyuna bak.
biliyorum.
Oyun bukta ya da zaten böyle.
Böyle ez çerez. Abi adamı nasıl öldürdüm? Puan verin. Yıllarca Denzil izlemenin emeğini aldım.
Ya sonunda şu geçemediğim yeri geçeyim de sonra da öldüm. Geçince öldüm. Allah mesela. Ya hoca ama döndü ya oyun karakterimi. Ya bak başlayacağım senin şu oyununa.
Ha ha.
Yes, geçtim. Ay hızlandırma abicim. Hızlandırma. Ya hayır. Şunun ben ağzını edeceğim ha.
Demir.
Et, edeceğim değil mi kayıp diye.
Ben anneye söyleyeceğim. Oy, bir tane daha yetenek jetonu. Güzel. Oh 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 oh. Papam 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 papam.
Ya. Ya geldim işte yine aynı kötülüğün yerine.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. yüz aboneye çok az kaldı. Haydi. yüz abone.
Arkadaşlar abim yalan anlatıyor.
Evet, çok az kaldı. on üç abone.
Oha çok bot.
Senin kanalın bile yok.
Yes.
Sana da bir ikinci sınıfa geç, sana da kanal açacağız. Tamam mı? Abi benim az önce yumruklayıp aşağı düşürdüğüm çocuk. Çocuk mu yetişkin mi hangisi ismini? Arkadaşlar yerlerimizi tesa tasarruflu kullanmamız lazım.
Sadece baykuşlar kaldı galiba. Evet sadece baykuşlar.
Ya.
Bak adam şov yapıyor.
Ben de yapıyorum.
Şov yapacağını ilerlesin o. <laughs> Öldü. Aa ezik adam ezik.
Bu adam nerede? Aşağıda.
Sen kaçıncıdasın?
Ah be, istediğimi yapamadım.
Kuzey sen kaçıncı kattasın hayatım?
Abi, arkadaşlar abim osuruk gibi.
Aha.
Dedi.
Hı hı, hı hı, aynen. Evet evet onda oyna. Hadi hadi.
On numara beş yıldız. Yaş özel.
yirmi Kasım Perşembe.
Saat yirmi yirmi dokuz.
<laughs>
Zor. Ay düşüyordum.
Abi platini bitirince mi yüz elmas? Eskiden de öyleydi evet. Arkadaşlar ben bu sezon benim prime.
Ya abicim de sizin ağzınıza.
Bu arada he bu arada yanlışlıkla şuna takıldım da bokluk yaptı da. Arkadaşlar bu sezon Arkadaşlar bu sezon benim prime'ımın başlangıcı.
Adam etti beni.
on altıncı sezon benim prime'ımın başlangıcı.
Hmm.
Eski Prime daha güzeldi ama bak bu sezon Prime modumu açtım. Bu sezon çok fenayım bak.
Hiç özel, özel gücü, gücü olan bir harita yok.
Vallahi normal maç.
Dur bir bunda var mı? Başka bir haritaya girdim. Yok, bunda da yok artık. Özel yumruk var ama.
Ne?
Abimin botundan izledim. Özel yumruk vardı bu maç.
Göster.
Hayır göstermeyeceğim. Ağlama, kızıyamam.
Gel V S.
Yok canım.
Yeni özel gücün bende var. Bende sadece yumruk olacak. Sen istediğin özellikler. Kazanırsan seninle yemin ederim ki süper bir lacivert oynarım.
Dur şu ödüllerimi alayım.
Hadi. Ben bütün özellikleri, benim bütün özelliklerim açık mı kalsın Demir?
Hayır, bir sadece yumruk.
Bir de bir tane daha.
Bir de e, kar topu.
Kar topum yok benim. Ben seçeceğim onu.
Kalkan olur.
Hı.
Ama etkinlik değil, özel güçlü olan bir harita. Ni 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 oğluma ninni benim ağzını ederim. Ayıp değil edev ağzını ederim. Ay oğluma.
Kar. Sen bir dakika.
Hayır, ben de hiç kapatma.
Hangisini nereye koy, koyacaksın bunu? Ben kalkan yerine koyarım. Ben de öyle yaparım. Yetenekler dur.
Ya tüm açık diyeceğim. Demir hadi.
Dur be.
Gel.
Eşyamı.